Kusuruma bakma.
Bazı isimler var ya, numaradan silsen de kafandan silinmiyor. Ne olsun. Kusuruma bakma. Ben artık aynı ben değilim.
Kusuruma bakma, kapattım kalbi. Adını duysam da yok artık tadı. Yandım ama külden doğdum bak. Sende kalan ben değilim artık. Kusuruma bakma, kapattım kalbi. Adını duysam da yok artık tadı. Yandım ama külden doğdum bak. Sende kalan ben değilim artık. Gece yine yürüdüm o eski sokaktan. Duvara yazılmış ismin üstü çizik darmadağın. Kulaklıkta dertli bir şarkı çalarken bir zamanlar biz dediğin şimdi yabancı beden. Telefonunda engelliyim belki ama bende hatıran bile yok, silindi. Sen story'de başkasının kolundayken ben kendime döndüm, kimseyi beklemem. Beni kimse böyle sevmedi diyordun ya hani, meğer herkese aynı sözü satmışsın yarın için. Ben tek sayfa, sen bin sayfa defter. O yüzden yandım ama bugün daha net, daha sert. Beni unuttun sandın, haklısın kısmen. Ben de unuttum seni, sadece ismin kaldı cismen. Artık içim rahat, sözüm kısa net. Kusuruma bakma, kapattım kalbi. Adını duysam da yok artık tadı. Yandım ama külden doğdum bak. Sende kalan ben değilim artık. Kusuruma bakma, kapattım kalbi. Adını duysam da yok artık tadı. Yandım ama külden doğdum bak. Sende kalan ben değilim artık. Aynı kafede yine masan dolu. Yanındaki çocuk ben değilim, yüzün gene soğuk. Göz göze gelsek selam vermem artık. Kalbimde yerin yok, sadece eski bir başlık. Belki bir gün diyorsun içinden gizli. O film bitti, jenerikte adın silik yazılı. Ben kendi yolumda, yepyeni sahne. Sen aynada hala aynı yalanlarla sahte. Adını yazardım her kağıda eskiden. Şimdi yazsam bile harfi düşer yarı yoldan. Bizden kalan tek şey birkaç şarkı sözü. Onu da yakarım, dert değil, dosya çözüldü. Sanma ki sana dönerim bir gece. Ben de bitti bu hikaye gizlice. Sen masal sandın, ben gerçeği gördüm. Kusuruma bakma, ben kendime döndüm. Kusuruma bakma, kapattım kalbi. Adını duysam da yok artık tadı. Yandım ama külden doğdum bak. Sende kalan ben değilim artık. Kusuruma bakma. Kusuruma bakma.
Ben kendimi seçtim. Evet. Ben kendimi seçtim. Sen kal orada yalnız artık.